Oyun maceralarıma hepiniz hoş geldiniz. Bu oyun maceramda sizlerle beraber GTA Vice City'ye devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi en son videoyu izledim. Şu koltuğumu bir dakika ayarlayabilirsem. Tamam. En son videoyu izledim. Nerede kalmış falan. Oradan görevleri yaptım. Sonra gittim silah aldım. Öncelikle bu silahı nereden buldun derseniz, bu silah Diaz'ın konağında bir labirent var. Oraya girdim yanlışlıkla. Ya öyle Diaz'ın konağına bir gideyim dedim. Görev için. Ondan sonra oradan çıkayım derken labirentin içine girdim. Labirentin içinden çıkmaya çalışırken de bunu buldum. Yani şansıma sniper'ım da oldu. Hani yardımcı olur inşallah bana. En son Kent Paul görevi, şurada mavi bir işaret var. Onu ne olduğunu bilmiyorum. Ama ilk Kent Paul'a gideceğim. Malibu'daki göreve. Hadi bakalım. Evet, sabahtan beri ben bu videoyu çekecektim. Unutuyordum. Ve denemelerimde de kronometreyi açmayı unutuyordum. Sonra iş çıktı falan.
I'm gonna save your beer, mate.
Ne bu? Şimdi bundan sonra konuşalım.
Beers the Google Meister who's got your boy Lance. Word is he to dump him big You know what I mean.
Aha. Lance'i kaçırmış.
Where did he take them? Ah, all right, all right. English. Keep your party home. You got him across Santiago.
Hordalık. Tamam. Yardır Tommy.
Bloody hell, you nutter!
Bak, adam gibi konuş. <laughs> Artist. Şimdi hızlı araba olması iyi. Neyse, en son ne diyordum? Bu kronometre açmayı unuttum. Şimdi de unuttum. Aklımdaydı. Videoya başlamadan önce aklımdaydı. Ve yine unuttum yani. Sorun yok. Her zamanki unutkanlık. Şimdi Lance'in sağlığı düşmeden burnum da şey oldu ya. Ah. Lance'in sağlığı düşmeden hemen gidelim. Şu radyoyu da kapatayım artık. Anam, süremiyordum birden. Şimdi açsam bir şey olmayacak. Saat tamam, saate göre oradan bir 5 dakika falan eklesem diyorum. Ben de her yere çarpıyorum. Çok güzel. Şimdi tahminen oraya girdiğimde bir rage quit atacağım. Dalacağım direkt içeri. Biraz saçma yapmış olacağım belki. Aynen şunu yapıyoruz. Sniper almıştım. Belki görevde işe yarar diyecektim. Yarayacaktı zaten şimdi. Neyle nişan alıyorduk? Ya sağ tıkla da ben bunu değiştirmiştim.
Ben arabalarını patlatmayı düşündüm. Abi ben burada anam mouse'u kontrol edemiyorum şu anda. Bir saniye. Heh, tamam şimdi. Bir dakika ben şöyle hafiften geçeyim. Çok güzel. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Seni de öldürebilirsem. Öleceğim mi, polis mi çağırayım? Abi ben öleceğim. Şimdi benim yaptığım çok yanlış bir şey. Abi öleceğim mi, polis mi çağırayım yani? Dur. Ve öldüm. Çok güzel. Helal olsun bana. <laughs> Saçmalığa bak. Öyle dalarsam olacağı budur yani. Şimdi biraz daha kontrollü olmam lazım. Al. Bunu almam, aynı arabanın farklı rengi gelir. Saçmalığa bak. Bu arabada da iş yok ki arkadaş, gitmiyor. Şimdi Kent Paul'a tekrar gidelim. Bu görevi yapacağım inşallah. Yapacağız. Hadi bakalım. Hop, aman diyeyim, polisle şimdi uğraşmayalım. Aslında arkadaşlar bu sorunlar çıkmıştı demiştim ya bilgisayarda. Hani yeni bilgisayar alacaktım. Hala da almayı düşünüyorum şu anda da. Bir türlü parayı şey yapamıyorum, para konusunu. Tabii zaten tek sıkıntı o. Bilgisayar falan hepsi kesin de. Sıkıntı parada. Bir o parayı düzenleyemedim. Parayı da düzenleyebilsem çok güzel olacak yani. Monster veya Toshiba'nın bir bilgisayarı var. Onu almayı düşünüyorum. Monster'ın bir bilgisayarı var. Monster Abra diye belki bilirsiniz. Onu almayı düşünüyordum ama şimdi parayı da ayarlayamayınca olmadı. İnşallah bakalım. Olursa çok güzel olacak yani. Kanala harbiden bayağı bir coşar yani, GTA Vice City ile falan olacağını zaten düşünmüyorum ama yine de sevildi yani, ben izlendi. Teşekkür ederim hepinize. Bu oyunda bile beni yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Neyse <laughs> şimdi böyle bir hafiften bir acıklandırıcı konuşmayla sonra konuşmadan sonra devam edelim. Şimdi birazcık daha dikkat etmem lazım. Çünkü benim mouse malumunuz ezik bir şey, salak, mal bir şey. Mesaj geldi bu arada.
Bununla no. Bir saniye durun. Bunu konuşarak da çözebiliriz. Ha, şerefsizler siz. Siz gümleyin orada. Şimdi ben buradan şöyle hafiften yardırırım. Çünkü Lance'in sağlığı da var şimdi burada. O olmasa hani tamam, sorun yok. Dayı sen bir öleceksin mi? Dayı sen ölmüyor mu? Bir dakika beyler, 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 Allah kahretmesin sizi. Allah kahretmesin sizi. Ben artık ne diyeyim? Allah kahretmesin sizi. Durun, gitmeyin biriniz. Allah kahretmesin <laughs> sizi. Artık 3 oldu, artık bunda da yapmak istiyorum. Hani giderken de dikkatli olayım dedim. Yapamadım. <laughs> Aslında yapılır yani. Tabi yapılır da, yani yapılmayacak değil de ben yapamadım. Tabi benim o öküz gibi dalarsam yani normal. Bir o tepedeki adam ölmüyor beyefendi. O sorun. <laughs> Bir o tepedeki beyefendiyi öldüremedik. Mübarek ölmüyor. Aslında direkt arabayla dalsam içeri ne güzel olur ha. Şimdi yine riske atmak istemiyorum ya. Şimdi hile yazmak da istemiyorum. Hile yazarsam da olmaz yani. O yüzden. Hadi bakalım. Bu sefer olacak. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer şimdi arabayla güm diye gireceğim. Planımı yapayım şimdi. Anam hıçkırık tuttu. <laughs> Arabayla direkt alacağım. O ön kapıdakileri halledeyim. Oradan arkadan tabi arabayla sağlam gidebilirsem az daha taklaya atıyorduk. Şimdi arabayla dalacağım. O kesin. Haydi bismillah. Allahu Ekber. Güm. Bir dakika beyler beyler. Sen şöyle git. Ya sen kimsin? Anam birisi çığlık attı, ne oluyor dedim. Bir dakika ben ineyim.
Aa, önüme gelmiş la öküz. Of, headshot. Hacı sen ölmüyor mu? Ana, adamlar buraya gelmiş lan. Adam yürüyor önümde. Öldü lan en sonunda. Sen hep sen. Tüm işi sen bozuyorsun. Öleceğim mi bugün? Öldü. Lens sağlığında azalmasa diyorum hani. <laughs> Adam. Evet, sıçtın yani. <laughs> Tamam kardeşini.
What do you expect me to do, mow his lawn? Gonna have to take out that before he takes us out.
Ha?
You okay to use a gun? Sure. I guess. Nice to see you too.
Aslında paraları toplasam çok iyi olacak ha. Hayır. Lan! Abi Lance, Allah belanı versin Lance. Abi çıldıracağım, gerizekalı Lance. Abi. Abi gidin ya. Abi ben diğer göreve gidiyorum. Bana ne ya? <laughs> Yapamadım bunu. Sonra yapacağım. Abi. Abi gitti Lance, öldü. Lance heh, gitti. Heh, bay bay dedi gitti yani direkt. <laughs> Ne bok yersen ye dedi. Gitti. Diğer göreve gideceğim, onu merak ediyorum zaten. <laughs> Zaten yaptım diye düşündüm. Yapamamışım. Ama iyi taktikti yani arabayla dalmak. Hatta o içeri kadar arabayla dalacağım falan da. Çok hoş. Yani olur aslında. Ama patlayabilir çünkü ateş ediyorlar. Şöyle. Şu diğer göreve gideceğim. <laughs> Sinir oldum artık. Aman diyeyim polisle hiç uğraşmadan. Bu araba da artık neyse. Öldüm durdum bu bölüm ya. Bu ne ya? Saçmalık. Of. Tam yaptım diye heyecanlandım. Aslında tek adam vardı orada. İki kişi oldular sonra. Ne güzel onu öldürüp kaçacaktım hemen. Bir baktım ikinci geldi. Gitti Lance'i vurdu. Hani beni vursa tamam anlarım. Gitti Lance'i vurdu ya. Lance de bay bay dedi. Gitti. Lance zaten silah taşıyabilir misin? Evet. Ha, elinde tutuyor anca silahı. Süs olsun diye. Benim silahım var, korkun benden. O şekilde dolaştı yani. Sonra da öldü tabi salak.
Dayı ne yapıyorsun sen ya? Hani kırmızı ışığı beklemezsin, anlarım. Tamam. Kafeteryaya geldik. Sürat teknesi yer. Yine mi ya? O adama bak lan.
Hey, man. Hey, easy, papi. This man for me. You the boy? Hey, you the boy. I think so, you know. No, I don't think I do. Oh, yeah? You come here, tough guy.
<laughs>
You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me? No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us. Hey, he call you dumb, son.
Oho.
And I call him a little girl, papi.
<laughs> Adam alkışlıyor ya.
Look at him. All dressed up like that. What is this? Ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman. You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? You prefer men, big boy? I like women.
<laughs> Tommy neler neler yapıyor.
I like all women. You are my daughter, Chico. All right, all right. I'll take your word for it. Relax.
Tommy neler neler soktu ya.
Drive him. Yeah, like a woman.
<laughs>
Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat.
Nerede bot?
Show me you got some big cojones.
<laughs>
And not some little bitty chiquita one.
Yandan yemiş selam. Adam kafa adam. İyi adam.
Hey, Enrico, you the man with the big cojones?
<laughs> Evet, ben taşaklı adam.
Okay, man. Treat her like a woman.
<laughs> Lolita gibi davran. Hadi bakalım. 2 dakikamız var.
Amigo, you're the man, man.
Taş fırın erkeğim benim <laughs> falan demeye başladı. Oğlum bunlar full sapık. Oh, karaya da çarptık. Şarkı da güzel ha. Ama şimdi ben tekneyi devireceğim. Olana olacak. De ben süremiyorum.
Call yourself a man, man?
Evet. Bir sorun mu var kardeş? Abi niye dönmüyor bu tekne ya? Anam uçma. Şimdi bak bunu ıskalarsam. Heh, iyi ıskalamadım. Hallettik. Daha var. Oo, arka arkaya 2 tane olmaz ki arkadaş. Ya kaçırsaydım ne olacaktı? Aman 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 dönmesin tekne. Al. Tahmin ettiğim. Aslında ben ters dönmesini şey yapmıştım ama en azından kurtardık.
You're a little dirty kitten.
Başka? Şimdi göreceksin sen oğlum. Şunu bir tamamlayayım da sen gör. <laughs> Ama tamamlayabilirsem çok az vaktim kaldı. Ha böyle bak, açık denizde yapsınlar, tamam. Ona razıyım. Şimdi de değiştirdin değil mi? 10 tane kaldı lan. Hadi bakalım. İnşallah olacak. Bu olsun yani. Bunda da şey yapmayalım, fail yapmayalım. Hah, yine uçma rampası, bu biraz daha ince. Bunu ortalayalım şöyle. Çok güzel. Çok güzel geçtik, tamam. İyi geçtik. Demin buradan geçtik ya. Geri mi döndürüyorsun sen? Allah bismillah bismillah. Aman diyeyim, aman diyeyim. <laughs> Yukarıda imana geldim direkt. Şimdi böyle oldu. Tamam, şimdi böyle oldu. <laughs> Evet, taşaklıymış. <laughs> Tommy taşaklıymış. <laughs> Tabii o anlamda değil de yani taşaklı hani adamın son iki harfi değil tabii. Adamın dibi anlamında bir şey oluyor. Yanlış anlattıysam affola. <laughs> Ama yukarıda imana geldim. <laughs> O 1000 dolar da verdi. Hop! Nereye gidiyor? Durdu lan. <laughs> Buradan yukarı çıkalım. Şu ana kadar sadece bir görev yaptım. Anam, golf arabası. Ah, telefon. Bakalım. Kimsin? Kim? Paulette hala mı? Anam, testere. Şurada araba var mı? Var. Buradan acaba tekrar bir Kent Paul'un görevini denesem mi? Lance'i kurtarma görevini. Hadi bismillah. <laughs> Buradan bir Malibu'ya uçalım. Tekrar deneyeceğim. Hadi bakalım. Çıldırdım ya, görev yapamadım diye çıldırdım. Deminkini yaptık, bir moral oldu. Aa, bir görev daha açılmış. Tamam, çok hoş. Bunu zaten videosunu izlemiştik.
Yine içeri dalma taktiğini uygulasam mı acaba? Neyse. Şu anda 20 dakika olmuş mudur diye düşünüyorum ama uzun tutmak istiyorum bu videoyu. Çünkü söyleyemedim. Hala söyleyemedim. <laughs> Çünkü bayağıdır video yükleyemedim. <laughs> Aklıma artık ne gelmediyse. Çekil be. Oha lan ne uçurdum be. Ne uçurdum be. Hani böyle bir ara internette vardı arabayla futbol oynama falan. Onun gibi bir şey oldu bu. Arabayla futbol sahasında, yani futbol sahasında, basketbol sahasında oynayacak değilsin ya. <laughs> Ben de konudan konuya atlıyorum. Ve buraya da çarptım, çok güzel. Aman diyeyim, aman diyeyim, sakin. Niye buraya girdim? Niye böyle dolanıyorum? Abi Allah kahretmesin beni. <laughs> Abi resmen Lance'i değil, ben dolaşmaya gelmiş. Lance'i kurtarmaya değil, dolaşmaya gelmiş gibiyim. Haydi yardır bismillah. Allah iki lastiği de gümlettiniz be. Olmaz be. Yazık lan. Şuraya gireyim ben hafiften. Artık yani kusuruma bakmayın, yazdım yani sağlık hilesi. Of, Lance'e de vurdum lan. Durun. Ben silah almadım elime. Haksız. Haksızlık. Bir dakika dayı, dur bir. Of, öldürdüm, tamam, çok güzel.
There goes my careful planning blown to shit.
Evet, yaptığı planlar bok oldu Lance. Sen demin öldün, benim yaptığım planlar da bok oldu. Geri zekalı.
Take out that prick Diaz before he takes you.
Of.
You okay to use a gun? Sure.
İnşallah taşırsın.
Nice to see you too. Let's get out of here.
Lance sakın ölme. Ağzına yüzüne. Gel Lance. Lance bin. Bin Lance bin.
Issues this time.
Arabaya bin, aferin.
It's a disaster. That's what it is. What's wrong with you people? Please, we're struggling to pay for our I've only had 3 vacations this year.
Haydi görüşürüz. Heh, çok güzel. Bunlar da geldi.
Let's get on with the show.
Çok hoş.
Remember,
Şöyleden kaçarım.
we need your money urgently.
Thanks, guys. Hello, ladies and welcome back to Pressing Issues on VCTV, Vice City Public Radio, radio which gives the public exactly what they want.
Böyle giderim. Adamlar geliyor mu? Daha şu anda gelen yok. İnşallah buradan çıkıp da önümü kesme gibi bir düşünceleri yoktur inşallah.
High-quality educational programming and the consistent reminder
Ve en sonunda artık görevi yapacağım yolda bir şey olmazsa.
you can give us money. Remember, Vice City Public Radio is commercial free and is funded entirely by donations from our listeners and corporate sponsors.
Lance şimdi yolda ölür mü ölür? Belli olmaz. İyi, bunların yapay zekası öyle çıkıp yol kesme falan onlara yetmiyor.
Try to make a contribution. I'm Maurice Chavez, and this is Pressing Issues.
Çok güzel.
Pressing Issues is a roundtable discussion group.
Şu radyoyu da kapat. Konuşuyor 2 saat. Konuştuğundan da bir şey anlasak. Bir şeyler konuşuyor ama. Boşa. Şu Vice City'de olsam, Vice City. Aslında söylemesi de bir acayip oluyor ya. Bu şehirde olsam acaba.
Get patched up and leave the other people Skull Island. Hey, okay, I got it.
Bir D görevi. 3 tane görev var şu anda. İlk önce bir kaydedeyim artık. Şu lanet görevi yaptım. Bir kaydedeyim. Şimdi hemen bir kayıt noktasına gidelim. Şöyle geçeyim. Oh be, en sonunda yaptım şu görevi. Artık kaç dakika olduysa, 30 dakika mı, 25 dakika mı, 20 dakika mı, ne oldu artık bilmiyorum. En sonunda yapabildim ya. Artık bu görevde takıldıysam ileriki görevler. Oho. Bir hıçkırık tuttu. Konuşurken bile şey yapamıyorum artık. Hop be. Çok güzel. Çok harika, çok hoş. Bu arada bu görevde bir sağlık hilesi yazdım. Arabaya için. Aspirine yazdım. Kusuruma bakmayın. Özür diliyorum hepinizden. <laughs> Yazmak zorundaydım. Yine patlayacaktım. Yine sinirlenecektim. Bu sefer kapatacaktım oyunu. Görev geçemedim diye. Arabadan da dumanlar çıkmaya başladı. Ha, burada görev var. Ha, şimdi gir ulan göreve diyecektim. Telefon çaldı. Kimsin? Cortez. Nasıl tutuyorsun lan telefonu öyle? <laughs> Oha, ağzına soktun telefonu. Mümkün olduğunca çabuk ya. Tamam, anladım. Edeyrum. Abi her şey <laughs> düzgün konuştuğunda Cortez. Edeyrum ne? Tamam, biz de sana yardım edeyruz.
Şuradan gideyim mi? Hemen kaydedeyim artık. Al. Kaç lan? Pompalıyı değiştir elinden, aman diyeyim. Bunda da ölürsen. Orada görev doldu lan. 4 tane görev var. Değil mi? Yoksa 5 tane mi? 4 tane, başka yok. Bir kaydımı alayım. Şimdi bir dakika. Kaç dakika olmuş? Oho, bayağı bir olmuş ya. Ben öyle görevleri geçemedim edemedim de bayağı olmuş. Saatten baktım da ben ne zaman başladım? 18 18 veya yok 18.28'de başlamıştım ben videoya. Saat 18.50. Yarım saat olmuş. Vay be. İki büyük vuruşun üzerine kaydettim. Evet arkadaşlar, bu sinir bozucu bölümden sonra, daha doğrusu bu sinir bozucu bölümün sonuna geldik. Neyse, ben normal konuşmaya yapayım. Bir oyun maceramızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun maceramızda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.